Arkadaşlar merhaba ördek severler.
Arkadaşlar merhaba, selamünaleyküm, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar ördeklerimize haşlanmış kemik vereceğiz. Bu tarafta kemikler. Kameramanım arkadaşım arkadaşlar.
Menajeri.
Şöyle göstereyim. E, haşlanmış kemik. Amacını sonra söyleyeceğim. Birkaç bir şeyden bahsedeceğim. Burada ekmeklerimiz var. Hadi şimdi geçelim.
Buyurun.
Geçelim.
<laughs>
<laughs> Önden gideceksin. Geçelim. Arkadaşlar e, size bir iki bir şeyden bahsedeceğim. Bir önceki videonun altına yorumlar geldi. Şu an beni bekliyorlar. Elimdeki kemikleri çok merak ediyorlar. Yani kemik olduğunu bilmiyorlar. Şunların çirkinliklerine bak ya. Düşme ha. Ölme ha.
Bak diyor ölme. <laughs>
Hadi gel. Şu an erkek yıkanıyor. Kavga etmişler sanırım.
Bıcı bıcı yapıyor.
Kavga etmişler ha. Bir dakika beklesene. Bir dakika bekle. Kavga etmişler sanırım.
Hmm.
Şöyle arkadaşlar bu tarafa gel. Şöyle arkadaşlar dökeceğiz. Ekmeğimi şuraya koyayım bir. Bu ekmeği vermeyeceğim. Şöyle dökeceğim. Arkadaşlar bunu yiyecekler. Ee, artanını da böyle kedi köpek gelip yiyecek. Zaten ördek başladı yemeye. Ördek etçildir. Bunu unutmayın arkadaşlar. Bakın Amerikan ördeğime maşallah maşallah maşallah. Görüyor musun? Gel lan al sana bundan. Ah!
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar kusura bakmayın.
Arkadaşlar buraya buraya sansür buraya sansür koyacağız.
<laughs>
Abdurrahman bil- bilmem ne yerine sopa girdi. <laughs>
Arkadaşlar kusura bakmayın. Yanlışlıkla oldu. Bunu kim koydu buraya ya?
Şuradaki sopalar bilmem ne yerine geldi.
Çevir çevir. Boş ver. Şunu şuraya koyayım. Onlar, onlar temizlerler zaten.
Yalanlar.
Ya onlar baksın, Allah'ım ne biçim yiyor lan ördek. Maşallah. Ver bana ver istiyorsan kamera, eli titriyor bayağı bir. Ee, şimdi arkadaşlar Yunus'un ördeği nerede? Senin ördek nerede? <laughs> Suya düşmüş çardın gibi olmuş bu yazık ya. Gülüm. Tavşanlar dün e, bugün senin dişi tavşan benim erkek tavşanıma kötü şeyler yaptı.
Dişi?
Erkeğe yaptı.
Evet.
Arkadaşlar bizim hayvanlarımızın genital şeyleri bozuk. Onu anlamış bulunmaktayım.
Dişi erkeği yapıyor.
Evet, dişi erkeğe yaptı.
Yani bir nevi lezbiyen.
Hatta <laughs> sus lan.
<laughs>
Arkadaşlar kusura bakmayın. Şey öyle şeyler deme, sansür yiyebilirim.
Yok ya bir şey olmaz, ben kırparım oraları.
Hayır olsun. Yapamazsın. Videonun ortası kırkılmaz. Arkadaşlar <laughs> sarılıyor, gördünüz mü? Birbirlerine sarılıyorlar.
Bu akşam ne yesek acaba diye düşünüyorlar.
Ee, şu dişi yüzlerinden anlayabilirsiniz.
Hmm, evet bu daha zayıf.
Dişilerin yüzü armut gibi dümdüz. Bu erkek biraz daha büyük kafası.
To- top gibi. Yani top şeklinde.
İçi ıslanmış. Bak içi ıslanmış. Sen bunu niye burasını açık koydun?
Şey, aa, buraya aç. İyi.
İçi ıslanmış. Her neyse. Şöyle arkadaşımın fıstığını göstereyim.
Ya oraya
Ee, size başımızdan geçen olayları falan hepsini anlatacağım şimdi.
Badem de içeride fik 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 fik. Badem. Geldi, şu elinden ekmek yiyecek o arkadaşlar. O yoksa yemez. Gel baby Tom gel. Gel fıstık gel. Gel. İlla elinden yiyecek onu. O elinden yemezse yemez.
Benim de elimden yiyor.
Arkadaşlar kanatların üstünde bir sıkıntı oluşmuş. <laughs> Bak bak onunla kavga ediyor bak. Şunlara bak maşallah size. Al. Al. Aferin. on bir tane yavrumuz. Maşallah hepsi hala hayatta.
Şu yavru biraz tombullaşmış ha.
Kimisi çok büyük, kimisi çok küçük. Ee, bu yumurtadan kaynaklanıyor.
Şu, şu sağdaki var ya mesela, o tombullaşmış.
Bakın şu öndekiler büyük, arkadakiler küçük. Ee, çıkım gün süresi de fark ediyor bunlarda. Saat bile yani büyük farklara neden olabiliyor. Bu arkadaşlar bunun burasının çıktığını fark ettim ben. Kümesimizdeki büyük eksik şey, e, tehlikelerden bir tanesi. Maalesef ki. Her neyse. Şimdi arkadaşlar dün ne oldu? Ee, bir şey yazmıştı. Asil'e yazık değil mi? Neden keseceksin falan, satacaksın? Ee, şu sebep. Dün bunu kaybettik. Kaybediyorduk yani. Şöyle e, o kalp çizgisi böyle dümdüz oluyordu az daha Alfa'nın. Dün arkadaşlar Asil'i bıraktım. Ben bunların burada olduğunu görmedim. Şu taraftalardı.
Ne oldu lan?
Arkadaşlar duydunuz mu?
Tavşan vardı ha.
Tavşan tavşanı ısırıyor.
Hayır ısırmadı.
Isırdı ısırdı ısırdığı için bağırdı.
Vallahi ısırmadı. Hayır, biri buradaydı, biri buradaydı, ısırmıyordu ki.
Isırmaya çalışıyor. Bak ayaklarına bak. Senin dişi benimkini ısırmaya çalışıyor. Yunus onları ayırır mısın? Dur öyle değil. Dur anahtarı verin, benimkini dışarı sal. Lan oğlum durun lan, ne oluyor hepinize bir yerden? Tövbe estağfurullah. Onları ayır da o onu ısırıyor. Baksana bak bak evet bak. Arkadaşlar nasıl bağırıyordu öyle tövbe. Ee, dün arkadaşlar işte anlatıyorum. Ee, dün su biraz daha fazlaydı. Şu an azalmış su. Ee, alfa şey Asil bununla eşleşmeye çalıştı. Alfa bu Asil'i dövdü. Ayırdı bu ikisini. Alfa, e, Beta setten aşağı düştü gitti. Bu ikisi burada kavga ediyorlar. Alfa ile Beta, Alfa ile Asil. Arkadaşlar e, Asil altta kaldı. Yani yenildi. Yenilirken de ikisi bir setten aşağı düştüler. Hep Asil'in yüzünden olan, olan şeyler bunlar. Ee, Asil setten aşağı düştü. Beta'nın yanına gitti. Tabii o sırada eşleştim. Yapacak bir şeyim yok. Niye durduramadım? Arkadaşlar Alfa suyun altında kaldı. iki dakika suyun altında nefessiz hayvan kaldı. Suyun altından kastım. Hemen söylüyorum şimdi.
Şimdi arkadaşlar bakın. Buradan su dökülüyor, görüyorsunuz. Şu suyun tam döküldüğü noktada, tam o döküldüğü noktada arkadaşlar hayvan kaldığı altında. Ben bunu zor güç suyun altına girecektim, az daha giremedim çok e, yoğun diye. Bakın görüyorsunuz, karşıdaki seti yaptım. E, yani diğer taraftan düşmüştü. Sonra gittim ayaklarımla falan bir şeyler yapmaya çalıştım. En sonunda çıktı. Asil çok cezalı yani. Asil şu an hala içeride. Tabii yemini suyunu veriyoruz. Asil cezalı arkadaşlar. Ya keseceğim ya satacağım. Bu yani kesinleşti. Badem için de şu. Zaten badem biliyorsunuz buradaki iki üç yavru alfaya ait. Ne kızım? Çıkartamam şu an, çok soğuk hava. Ee, alfaya ait zaten iki üç yavru buradan. O eşleşti zaten ilk günlerde. Ya sus ya. Ya ne biçim insansın sen? Ee, hayır.
Anlat anlat.
<laughs> e, dediğim gibi arkadaşlar ona ait. Ya bir sıkıntı olmayacak. Ya yapacak bir şeyimiz yok. Yoksa elimizdekiler de gidecek. Alfa şey asil çok yaramaz. Bunların yanına koyamıyorum. Bununla eşleşiyor. Tam e, beta da yumurtladı. Onu da göstereyim hemen. Fıstığım yumurtladı benim. Şu an hiç yapamam. Görüyorsunuz bakın içeride bir yumurta var. Ee, bu kızımız on tane yumurta yaptı sanırım, on tane yatacak. Onu hissettim ben.
İnşallah.
Dün yumurtlamamış çünkü.
Tamam sen. Yani.
Ee, on tanenin üstüne yatacak herhalde. Varsın olsun on tane olsun, hepsi çıksın değil mi arkadaşlar? Gerek yok. Geçen gün arkadaşımla da konuşuyordum aynı konuyu. yirmi tane yumurtlayıp da on tanesi çıkınca e, bu çok kötü bir durum olur. Ama on tane yumurtlayıp on tanesi de çıkarsa arkadaşlar bu bizim için daha iyi olur.
Psikolojik mi?
Ya şey psikolojikmen bir, ikincisi hayvanlarımızın kalitesi önemli.
Evet.
Ee, arkadaşlar hayvanın kalitesi çok önemli bu konuda. Şu an tavşanlar için de aynı söz konusu, aynı şey söz konusu arkadaşlar. Ee, kararlaştırdık. İçinde en fazla doğuran, yavrusuna iyi bakan veya bakmayan, buna göre ırklar ayrılacak. Ee, böyle belirlenecek. Yeni Zelanda tavşanı nasıl ayırt edilir o değil. Neredeydi lan onlar? Heh. İçerideler. Yeni Zelanda tavşanı nasıl ayırt edilir falan onun videolarını çekeceğim. Şimdi kimisi diyecek ki ne yüz lira arkadaşlar, yüz liraya aldık biz bu üçünü. Kimisi diyecek ki nasıl üçünü yüz liraya aldınız, bunlar güzel hayvanlarsa.
Otu kalmamış.
Arkadaşlar dediğim gibi adam zor zamanla denk geldi. Adam aciliyetlikten sattı, biliyorsunuz aciliyetlikte adam hiçbir şeye söz konusu vermez. Çünkü adam bugün yarın gidecekti ve bunlar evde ölebilirlerdi. sıfır T L nerede, yüz T L nerede? Yani mantıken e, mantıklı düşündük en azından. Aldık yüz T L'ye. Ben size sonraki videolarda Yeni Zelanda tavşanın ayrımlarını göstereceğim. Bakın o yerlinin bir üst seviye tavşanı. Yerlinin bir üstü. Mavi gözlü. Yerli de kırmızı göz olur. Ama o yerli. Yani iki üç aylık olmasına rağmen bunlar daha bir yaşında falan yani. Çok aralarında büyük bir fark var. Zelanda tavşanlarının en azından sakalları ve yüzleri büyüktür. Onu da söyleyeyim. Bakın erkekte olduğu gibi.
Şöyle bir gösterelim. Erkeğin yüzü tombul, sakallı. Bakın görüyorsunuz. Dişisi erkeği, bakın erkek şu. Yani kulaklarındaki kıvrımlar aynı keza. Bu şekilde ben araştırdım bugün canlı dersteyken, müzik dersinde ben bunları araştırıyordum arkadaşlar. Ee, sırf elimizdeki hayvanın kalitesi belli olsun. Zaten yabanın kalitesi ortada. on iki ayrı, bununki ayrı ortada. Yani görüyorsunuz zaten maşallahları var. Ee, başka hangi konulardan söz edecektik? Yavru ördek piyasasını sormuştu bir arkadaş. Hemen ona da değineyim. Ben bize bizimkine göre söyleyeceğim. Bizim burada arkadaşlar yabandan başlayayım. Şu an bir haftalık olmalarına az kaldı. yirmi beş otuzdan gidiyor. yirmi beş otuz T L şu civcivler. Aynı şekilde. Ee, Amerikan ördeklerinde durum çok çok farklı. Bunların çeşit çeşit versiyonları var biliyorsunuz. Siyahı, siyah beyazı, kahvesi, kahve beyazı, lavanderi, lavander beyazı, blue'su, blue beyazı, çikolatası falan da filan da hepsi bayağı bir bayağı türleri var. Ben bilindik şöyle bizden bahsedeceğim. Mesela eğer siyah beyazsa arkadaşlar yavru on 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 beş T L. on on beş T L yani ya siyah beyazsa yavru, yani şunlara benziyorsa yavrular on on beş T L. Ee, bembeyazsa arkadaşlar otuz T L'ye kadar çıkar. Tabii bunun için de hayvanın anne babası önemli. Onda dikkat etmeniz gerekiyor. Zaten geçen gün de arkadaşımla başımıza gelen bir olay söz konusunda biz bunu daha çok pekiştirmiştik setten aşağı düşmeleri konusunda. Ee, eğer isterse o da seneye benim erkekler üretebilir. Benim iznim var buna. Kendi erkeğini beğenmezse eğer. Tabii e, kesinlikle nerede o? Çirkin değil. Kesinlikle çirkin değil. Tam bir lider arkadaşlar. Sadece tüy yapısı dediğim için keşke o gün video çekebilseydim. Daha iyi anlayacaktınız beni. Ee, buna hepimiz şahit olduk zaten. Yoksa çirkin bir hayvan değil. Biraz tökezli mi? Yok tamam. Şeytan gibi maşallah. Yani iri yerinde böyle yani. Her şey yerinde maşallah.
Yani şimdi dışarıdan baktığında ikisi de eğer kuruysa birbirlerine çok benziyorlar.
Evet.
Aşırı benziyorlar.
Ama ıslanma söz konusuna gelince arkadaşlar o kolay kolay ıslanmıyor. İkisi de setten aşağı düştüler.
Benimki yüzde elli oranında yani düşüyor, zayıflıyor gibi.
Ya bayağı yarı yarıya iniyor yani. Tüyleri bayağı ıslanıyor böyle, onu diyeyim size.
Şu an burada değil.
Ama o fazla ıslanmamıştı. Bu tüy yapısından kaynak.
Daha bir kalın tutuyor sesi.
Şşş. Burayı keseceğim. Ayrı yapacağım.
Yaban ördeğin bağırmıyor diyenlere gelsin. Buradan onlara sesleniyorum. Gördünüz beta'nın kalitesini, bakın adam durduğu yerden baş kalkık şekilde bağırıyor. Bakın erkek geliyor. Erkek asla yalnız bırakmıyor. Birazdan Asil'i bırakacaktım. Şayet e, bunlar burada. Bunları buradayken bırakmayacağım Asil'i. Asil çünkü çok taşkala yapıyor. Burayı keseceğim ayrıyetten Vol iki olarak yaban ördeği Mallard Duck Sound olarak, İngilizcesi abinizin bayağı gelişmiş.
İnşallah.
Şöyle göstereyim. Şöyle güzel bir fotoğraf yakalamaya çalışacağım.
Evet, aile dostumuz geliyor.
<laughs> Şu gelişe bak. <laughs>
<laughs> Evet.
Özürlü gibi çıktı aynı.
Kadraja girdin.
<laughs> Rıfkı oğlum ne yapıyorsun? Sabah sana neler yaptılar. Arkadaşlar bu yerli tavşan değil, orijinal değil, bu bir şeyin kırması. Bunun kafasında V harfi var. <laughs> Bunu kim şey yaptı? Kim yaptı bu çocuğu?
Çok yüksek.
Geliyor bak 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 maşallah. Şöyle bir dakika.
Ne mi dövüşün lan ha? Ne mi dövüşün?
Gel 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 gel. Şöyle bir güzel fotoğraf alabilir miyim sizden yavrularım?
Ne oluyor lan? Ha? <laughs>
Aferin lan size. Yok abisi orada geçen gün sadece oğlak boğuluyordu. Ercan amca oğlak boğuluyormuş orada, zor kurtarmış, haberiniz olsun. Dikkat edin, toprak kayıyor. Ciddiyim, toprak kayıyormuş.
Oraya gidiyor musun? Ben istersen etrafından dolanır.
Hayır. Video çekiyorum şu an. Şu an video çekiyorum. Şu, aa, geldiler geldiler geldiler. Ee, başka? Ee, ben şeylerden ya, e, yavru fiyatlarından bahsediyordum arkadaşlar. Kusura bakmayın bölündü. Ee, beyazımız otuz liraya kadar çıkıyor dedik. Tam siyahsa bakın. Baştan aşağı siyahsa. Bunun yirmi beş yirmi civarlarında. Eğer tam siyah, şu yüzündeki et var ya, o da siyahsa bu bayağı bir pahalanıyor. Onu da söyleyeyim. Yani bu güzel bir ırk anlamına geliyor. Veya kendisi beyaz olup da yüzü siyah olursa bu da bayağı pahalı anlama geliyor. Onu da söyleyeyim. Ucuza bulursanız kaçırmayın derim. Yavru fiyatları bizde böyle. Bir arkadaşımızdan ben yem fiyatlarını rica etmiştim. Sağ olsun söyledi. Ee, orada fenli yemin, yani civciv yeminin kilosu dört liraymış. Bizim burada dört buçuk. Bayağı pahalı. Bizim buraya göre yani orası çok ucuz. Mesela orada iki lira bilmem kaç kuruştu mısır. Bizim burada üç lira. O derece yani.
Kara borsa. <laughs>
Yani ya ben anlamadım, tefecilik bildin ya. Ee, başımızdan şöyle bir olay daha geçti. Teker teker anlatacağım. Arkadaşımın ördeğiyle ilgili. altı gün müydü kesintisiz yattı bu?
altı gün kesin.
altı gün kesintisiz yattı. Hatta ikindiyi de saymıyoruz biz, bir sonraki altı buçuk gün diyelim. altı buçuk gün kesintisiz yattı. Arkadaşım buna süper lüks baktı. Onu da söyleyeyim. Yemini suyunu asla önden eksik etmedi.
Dibine kadar getirdim.
Ee, ben dün dedim ki ne, bir çıkartalım gezsin. Biliyorsunuz çok yatması e, iyi değil. Hamlar sindiremez yediği şeyleri ve ölür, çatlar, Allah korusun. Açtım kapısını. Kendisine dedim, kendisi şey yapamadı. Dedim ben tamam ben yapayım. Elimi attım arkadaşlar. Şu elimi attım. Ayağını şu iki parmağımın arasına getirdim. Şu iki parmağım e, hayvanın anüs kısmına denk geldi ve orası vıcık vıcıktı. Dedim herhalde e, yumurtladı, sonradan orası geniş kaldı falan, sonradan çekilir. Daha ben çekip çıkartmamla şu içeri, anahtarı açık mı? Yok. Açar mısın bir? Ben tam aç, anlatayım olayı. Yani bayağı dün hala, yani onun kokusu hala burnumda benim. Şöyle görüküyor bakın.
Tam olarak buradan başladı.
Şurada başladı. Önce şurayı bir mahvetti. Gördüğünüz olayı. Bir mahvetti.
Bu kapkara etti bunu.
Bayağı bir simsiyah yaptı. Çıkarttı. Ben onun şokuyla hayvan ayaklarımın altından geçti arkama. Ben daha oradan çıkıyordum ki bir daha pisledi arkadaşlar. Şuradan bakın, oradan buraya kadar aktı böyle. Bildiğin sıvı simsiyah bir şey aktı.
Şöyle kocaman vardı.
Arkadaşım sağ olsun e, satı satı suyu aldı, burayı yıkadı iyice. Buradan çıktıktan sonra çayda şu havuzumu simsiyah etti. Mürekkep attım, yani mürekkep. Bu neyden kaynaklanıyor? Evet, arkadaşım çok güzel baktı. Hiçbir sıkıntısı yok. Ama daima yattığı için arkadaşlar hayvan artık hamlayacaktı, yani o derece olacaktı.
Birikmiş yani.
Şunlara bak ya. Heh. Birikmiş yani arkadaşlar, aynen.
Ve
Metan gazı oluşmuş bildiğiniz. Eğer çakmak çaksaydık büyük ihtimal yanardı. Ben eminim.
petrol gibiydi artık.
Evet, petrol gibiydi. Yani şu çamur ya ha bun, yani burada ya da ondan çıkmış o derece. Hatta o daha siyahtı değil mi? Daha siyahtı o.
Şimdi sen diyorsun ya Abdurrahman, Ee, her gün yarım saat çıkaralım diye.
Evet.
Bu iki güne bir çıkarmak daha uygun. Çünkü amcam dün bana dedi ki, yani biliyorum bilmem biliyorum anlamadım.
Şey e, hani altı günlük süreçte yattı ya.
Hı.
Ben onun için içindeki pisliği atsın diye öyle dedim.
Amcam dedi ki kaldırmayın dedi. Şeyler kütleşir dedi. Ee, yumurtalar kütleşir dedi.
Yok hayır, bir şey olmaz. Dün
Ama şimdi badem de günde yarım saat yarım saat kalktı.
şimdi şöyle, evet kalktı, badem kalktı.
Onda bir şey olmadı.
Ben bellisi iki günde bir çıkartıyordum. Bir saat iki saat dolaşıyordu akşamüstü. Ayrıca arkadaşlar kalkıp yemeğini yiyip oralarda dolaşıyordu. Bazen görüyordum kalktığını, gene bırakıyordum böyle yani. Günde iki buçuk saat falan dolaşıyor bu kendi kendine içerilerde. Ve de dışkısını dışarı tarafa, poposunu bu tarafa çevirip bu taraflara yapardı. Hiç içeri yapmazdı arkadaşlar. Yaban ördeğinin işte e, sevdiğim huyu bu. Amerikan ördeği de güzel, çok güzel ama birazcık pis hayvan. E, Pekin gibi bulduğu yere yapıyor.
Yalnız derbeder. Evet.
Köpek arkadaşlar.
Büyük bir.
<laughs> İsmi Raki. Gel gel.
Lan niye çağırıyor bizi iyice?
<laughs> Korktular şu an, bir şeyden korktular.
Biz, ben kimse sevmiyor zaten onu.
<laughs> Yazık ya.
Yalnız derbeder.
Arkadaşlar kemikleri yediler, bitirdiler. Yediler direkt, yediler yani.
Şuna daha buraya bakıyor.
Hayır Raki. Şimdi değil, akşamüstü gel oğlum. <laughs> Akşam gel.
Akşamüstü gel, mesai ne zaman başlar?
Ee, yumurtalarımızı gösterelim şöyle. Bir sayarsanız mutlu olurum. Ben sayamıyorum, geçemiyorum çünkü içeriye. Burada ne olmuş?
Buraya ne olmuş böyle? Kim çıkmış <laughs> buraya? Ördek çıkamayacağına göre bir şey mi gelmiş buraya? Ne yapmış? Evet arkadaşlar, videomuzun yavaş yavaş sonuna gelelim. Mutlu haberlerimiz vardı işte. Beta'nın yumurtlaması. Ee, ve de Beta'nın aynı şekilde bağırması. Ben onu paylaşacağım. Tekrardan paylaşacağım, ben onu keseceğim. Ee, Mallard Duck Sound Part iki diye. Yani Yeşilbaş ördek sesi. İkinci bölüm. Yani hoşuma gidiyor. Hele zaten şunun sesi yırtıyor göğü. Maşallah. Bunda da böyle bir ses var. Zaten satarken de ben bunu <laughs> bunların seslerini e, şey yapacağım arkadaşlar. Göz önünde bulundurarak satacağım. Bunu unutmayın. Yabani ördek demek ses demek. Şekil biçimine bakmayın. Ses yani benim amacım bu. Tabii renkleri de önemlidir. Bal, e, portakal renkleri var bunların. Kula gibi sırf şu renk. Çizgileri yok. Sırf o renkten. Müthiş ve sesleri müthiş, inanılmaz. Yani öyle bir ses yok.
O bir tane kedi vardı ya.
<laughs> Bizimki de benim ismimi çağırıyor.
Badem!
Çirkin. Bunları cumartesi günü, yarın yani çekeceğim videoda dışarı çıkartacağım. Arkadaşım izin verirse video çekmeme.
Neye? Telefona?
Video çekmeme, evet.
O mala.
İşte arkadaş.
Oğlum.
<laughs>
<laughs>
Bana yapma, video var. Videodan sonra yap.
Tamam olur.
<laughs> Arkadaşlar beni suya atacak.
<laughs>
Şimdiden Allah rahmet eylesin. <laughs> Nasıl bilirdiniz rahmetliyi?
Kanalı ben çalacağım.
<laughs> Şunlara ekmek doğrayalım mı?
Bak bir şey diyeceğim. Sana artık sana artık dava açmak üzereyim ha. Videoda sürekli bacaklarımı gösteriyorsun.
<laughs> Arkadaşlar çekilişten bahsediyorum hemen. Yunus iki tane tavşan verecek. Bunu unutmayın. yedi yüz abonede. Ya kanalımız için arkadaşım, kanalımız için birazcık yani sen de hoşgörülü ol.
Abi.
Suya at. Suda yesinler. Bazılarında durmasın. Gel. Bak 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 geldiler zaten.
Bak hadi bak bak bak.
Hemen geldiler.
Bak bak hazine gibi saklı.
Elleme elleme onları. Mide bulantısı mısın sen? Ay, kemikleri elliyor.
Evet. Niye senin kedi yok?
Şuna bak. Şunu elinde ver. Şunu elinde ver. O yemez o.
Ağzına veriyorum.
A, tövbe. Arkadaşlar o öyle bir ördek. Yüzsüzün önde gideni.
<laughs> Tavşana bak hele ne yapıyor.
Ee, arkadaşlar beş yüz abonede ördek çekilişimiz. İşte onlardan. yedi yüz abonede tavşan çekilişimiz. Ben arkadaşımdan satın alıp sizlere vereceğim. Ya da kendi belki bana hediye verir. Değil mi?
Ya bakarız orasına.
yedi yüz abonede tavşan çekilişi. Zaten şurada...
Tamam baba tamam. Tamam.
Ee, komşumuzun, şu arkadaşımın babası eve çağırdı da. Ee, arkadaşlar yedi yüz abonede de tavşan çekilişi yapmayı istiyoruz.
Öleceğim ben bu ha.
Hayır yazık, vurma hayvana.
Elimi çiziyor.
Hala bacaklarını çekiyorum senin. Baksana. Ee, şey o taşları koy da bak ekmekler gidiyor arkandan. Ha, oraya dikleştir öyle. Ya hemen bana bakıyor ya. Ya nasıl bir insansın sen?
Aa.
Ee, evet arkadaşlar bir dakika dur, sözümü bitireyim.
Benimki ne? Vallahi milletin içinde.
<laughs> Arkadaşlar <laughs> zaten olmuşuz dört yüz kişi abonemiz. İnşallah daha da büyürüz. beş yüz abonede gerçekten yapacağım. Eğer imkanlarım da sağlanırsa. Yani şöyle şimdi buraya Topboğazı'ndan otobüsler geçiyor. Belki bilenler vardır Topboğazı'nı da. Topboğazı'ndan geçiyor. Buraya Topboğazı bayağı uzak, bir araç olmazsa imkanı yok, gidemem.
on kilometre.
Ne onu be? Zaten çarşıdan Delibekirli yedi kilometre.
Geçen on kilometre diktin.
Hayır ya, on kilometre değildir. on dakikalık yoldur.
Ya neyse. Ya arkadaşlar Abdurrahman'ın ee, kıymetini bilin. Adamlar gidiyor beş yüz abonede. Bak birini duydum ben. beş yüz bin abonesi var.
beş yüz bin.
beş yüz bin abonesi var herhalde. Adam bir tane oyuncu mouse e, şeyi veriyor. Oyuncu mouse'u veriyor işte. Bu kadar mı?
Yuh.
Bir tane. Oğlum bir tane olur mu?
Yuh.
Abdurrahman onun değerinde şey veriyor, ördek veriyor.
Ya ben beş yüz e, aboneye ulaştığımda e, biliyorsunuz zaten yaban ördeklerimin kalitesi zaten isteyen katılır isteyen katılmaz. Bu kadar basit. Ben kaliteleri zaten ortada, bilen biliyor annesini babasının nasıl bir şey olduklarını. Bu kadar. E, zaten istemeyen eğer şey olmazsa da zaten hayvan bana kalacak. Hayvan benim hayvanım. Yani ne bileyim, yakından olursa mesela yakından alacaklar daha çok sevinirim. Lütfen herkes Hatay'a taşısın. <laughs>
Benim akrabalarım çok burada.
Arkadaşlar Yunus eğer beş yüz abone yaptırırsa bana akrabalarına çıkar ha. Size söyleyeyim bak, akrabaları katılır ha bu şeylere.
Vallahi benim Mehmet amcam çok sever bunu. Altı, bir de altı kişiler.
Biz daha önce sattık Amerikan ördeği.
Yerler.
Mehmet amcası zaten artık bizim daimi müşterimiz oldu.
Aynen Gökhan amcama da verdim.
Gökhan amcası, Şaban amcasından daha ördekler yokken sattı.
Şaban amcama da verdim. Ya Şaban amcamdan parayı aldım. Kendisi zorla verdi. Maaşını çekmiş.
Şimdi yarın ne yapacağız?
Ha?
Yarın iki tane ayrı video çekeceğiz.
Bir ördek.
Arkadaşlar bir e, ördeğin döl kontrolü videosu. İkincisi bunları çıkartma videosu. Bir ihtimal, çünkü eğer hava böyle bu kadar güzel olursa, <laughs> bu kadar yağmurlu ve su seviyesi bu kadar yüksekken ben hayvanlarımı çıkartamam. Şu an hava çok soğuk. Sebebi dağlarımıza kar yağdı.
Artık yani kesinlikle iki hafta boyunca soğuk hava.
Yani evet, iki hafta boyunca soğuk olursa ben hayvanlarımı çıkartamam dışarıya.
Şu an bulutları gözüküyor. Ya o dağların arkasında daha çok dağlar var.
Eğer karlar eridikten sonra bir daha yağmur yağmazsa benimki tam zamanla geliyor. Yavrular çıktığında.
Arkadaşlar Yunus'unki tam sıcaklara geliyor. O hayvanlar çok sağlıklı olacak söyleyeyim.
Maşallah.
Maşallah şimdiden. Ee, şöyle bir şey arkadaşlar. Beta daha bugün yumurtladı. Küçülttüm. Beta daha bugün yumurtladı ve onların dördüncü günü. Bunlar bir aylık olunca, hatta onlar elli beş günlük olunca Beta'nın minik minik yavruları çıkacak. Düşünsenize nasıl bir şey.
Elti olacaklar.
<laughs> Kumaları. Ya bir de Yunus'unki de çıktıktan bir iki hafta sonra benimkiler çıkacak. O da var. Çünkü ama daha yatmadı ama şu an kaç gün var aralarında? Altıncı, bugün yedinci günü mü seninkinin? Bir hafta var şu anlık. Bakalım kaç gün yatacak. Kaç günden sonra yatacak. O değil de ben köpeklere diye getirdim bu kemikleri. Vallahi kemikleri bile yiyor bunlar. Yemesi aslında iyi.
Kapatalım mı?
He?
Hayvanları kapatalım, sonra tavşanlara şey yapalım, sonra eve gidelim.
Ee, daha evet şimdi keseceğim videoyu.
Çünkü Raki var orada, bekliyor Raki.
Videoyu keseceğim şimdi arkadaşlar. Yani kapatacağım. Daha tavşanlarımıza ot toplayacağız. Onu unutmayacağız. Mecburen çünkü bugün bırakamadık. Ee, o tavşanların da yerini değiştirirsin. Değiştiririz şimdi. O dişiyi benim kümese alırsın çelim size. Onu da oraya alırız. Ee, bizim yeni tavşan üretim şeklimiz. Dişileri ayırıyoruz gün gün.
Her gün ee, diğer karısı yapıyor.
Şu, <laughs> şu dolabı sistematik hale getirdiğimizde öyle bir sorun kalkacak ortadan.
Şey.
İnşallah sistematik hale getirmeye çalışacağız o dolabı. Yani bugünkü videom bu kadardı. Şşt, şşt, şşt. Bana bakın hele bir. Aferin size ya ben. Ya şunun şekli benim o kadar hoşuma gidiyor ki şu çirkinler. Niye bilmiyorum. Evet arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Kapanışı arkadaşım yapsın.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayınız.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.